Batur ilk.
Abi çarptım yeri. O dünyayı yukarıdan görüyorum.
Görünmez bir şeye çarptım. Görünmez.
Oğlum bak 12 saattir 3 saattir oynuyoruz ve 30K kasmışız ve uçak 6 milyon.
Helal olsun.
Nasıl yapacağız yani hani?
<laughs> Akıl var, insaf var. Bu GTA'nın yapımcıları geri zekalı.
Hayır, herkes hile kullanıyor diye pahalı yapıyorlar.
Önümdeki birisi havada gidiyor.
Ben o.
Ben.
Enes'miş evet.
Lan!
Oh yeah.
Kır.
Enes.
Mervan'ı aşağı attım.
Enes neden?
Okan'ı da attım.
<laughs> Enes herkes ata ata gidiyor amına koyayım.
İkisini de attım. <laughs>
Ama o hızla çıkamazsın.
Hayır abi.
Ben geliyorum, arkandayım Enes.
Çıkarım.
Enes azıcık sağ yap.
Gel kanka.
Azıcık sağ yap lütfen.
Okan'cım düzgün dur.
Tamam.
Heh.
Dur kanka dur.
Oha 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 oha. Yavaş gelmeliydik bence.
Çok mu gittin?
Evet.
Selam. Abi RPG yok. Enes RPG yok.
Okan'ı öldürdüm. <laughs> Okan çıkamadı. Aa, Okan şeyi almış.
Olmadı.
Kanka sen göt müsün?
Ters gidiyorum.
Nereden gittiğimi görmüyorum şu anda.
Ters gidiyorum.
Hı.
Ölüyorum. Boku yedim.
Aa ben yanlıyorum.
Ben yaptım.
Ben yapamadım hala.
Ben yapamadım.
Şerefsiz Enes. İnşallah yapamazsın.
Okan aşağıda başladı değil mi?
Evet.
Abi önlere gittiğimi göremiyorum.
<laughs> Öldüm amına koyayım.
Allah.
Nereye gittiğimi göremiyorum. Çok fena lan.
Evet çok garip orası.
Woo!
First person yapmak ister misiniz canımın içi?
Yaptım.
<laughs>
Oh yeah, bitirdim. Çünkü nedenini söyleyin.
Bunun daha wall ride'ı varmış.
Kanka ben birinciyim.
Sus pipimi ye.
Too small.
Nasıl aşağı ineceğiz birader?
<laughs>
Kanka dedi ki çok küçük dedi.
Alo.
Diyemem yani.
Öldüm.
Aa, şebek geldi.
Alo.
Ben ikinciyim lan, nasıl oluyor bu?
Ben gelemedim kanka oraya.
Alo.
<laughs> Geldim bak sağdayım.
Alo.
Şebek geldi.
Alo.
Sus Şebek, videodayız.
Alo.
Burada proximity var Enes.
<laughs>
Nerede?
Her tarafa proxy koymuş.
Gördüm. Gördüm.
Allah'ın cezası ya.
Merhaba.
Ne güzel geliyordum.
Ne?
Kanka ben o rampayı kullanmak istemedim.
Alo.
<laughs> Ama olmadı.
Ne var Oğuz ne?
Ben gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Dur bir dakika.
Aa, benimki de durdu amına koyayım.
Ben gene birinciyim.
Amına <laughs>
Fakirlik de son nokta amına.
kanka ya. Ben öldüm sayıldı biliyor musun?
Oha o. Beyler bir dakika.
Öldün mü sayıldı?
He.
Nereden başlayacağız ya?
Woo!
Aa dümdüz gidecekmişiz.
Ben gidiyorum.
Aa.
Arkandayım bebeğim.
Kanka sticky'leri çıkar da şunu yakalayınca bir patlatalım ya.
Caesar. Gördüm.
Enes Allah cezanı versin senin.
Ne oldu?
Kanka bütün düzeni bozdun.
Aa wall ride burada. Allah Allah.
Enes ne yapıyoruz?
Kanka buradan gideceğiz.
Arabadan atladım.
Bence de. Aa, oha! Enes araba bozuldu.
Arabadan atladım.
<laughs> Arabanın üstüne direkt düştü, arabanın tekeri içeri girdi amına koyayım.
<laughs> Sana bozdum lan. <laughs> Yapıyorum galiba. Yapamadım.
Tamam, hala birinciyim.
Checkpoint nerede lan?
Yapamadım.
Ben de yapamadım.
Çok garip bir harita.
Abi çok kötü. Aa yukarıda başladım. Almışım checkpoint'i. Çok tavşaklıyım.
Oyun acayip kasıyor bende.
Çok garip bir harita bu.
Şakayım diyor.
Aa, finish.
<laughs> Amcık ya.
Bitti lan. Ana hızlı oldu.
İnsan çaktırır yani bitireceğim falan diye. Aa Baturay geliyor.
<laughs> Kanka görmedim.
Kanka
Kanka bana ikinciliği mi saldın bana, ne
Proxy manyağını döşeyenlerim ben ta.
team olarak evet.
yaptın?
Team olarak bitirelim.
Teşekkür ederim.
Seni patlatmaya çalıştı.
Hiç ya.
<laughs>
Merhaba.
<laughs> Yetişmedi ama.
Motor yarışı mı bu?
Evet, bu en zor motor yarışı. Hazır mıyız? Motor profesyonelliğinizi gösterin.
Ben bunu yapan tek insanım biliyor musun?
Bunu mu yaptın sen?
Abi bu o mu?
Evet.
Abi bu o mu?
<laughs>
O ne lan?
Abi bu o mu ya? Abi bu çok nefret ediyorum bu
Kanka bunu ben
Hazır mıyız beyler?
haritadan.
Hepimiz kaplumbağa sesi
Allah kahretsin
Aa ben
çıkararak yapalım.
motor vermedi bana amına koyayım.
Baturay motordan indi amına koyayım.
yerin altındayım.
<laughs> Baturay motordan indi.
Kanka dur, arkana bineceğim. Dur Allah aşkına dur.
Okan, ben de
Lütfen dur.
Binebiliyor musun?
seninkine bineyim mi?
Bilmiyorum, deneyeceğim Enes, lütfen dur.
Gel bin.
Sakın gitme.
Al ben ineyim, gel bin.
İn bakayım. <laughs>
Dur. <laughs> Hayır ya, bitirdi, öldürdü bizi.
Aa aynen direkt bitirdi. Ve first person ha.
Oğlum bunu yapabilecek miyim bakalım ikinci defa?
Yalnız ben Akuma aldım, bana Bati verdi.
Hop hop mega ana.
Oradan değil salak.
Ne oldu lan?
<laughs> Hiç oynamadığı ne kadar belli amına koyayım.
Ya Allah cezanı versin. Enes'e güvendim, oradan gittim ya.
Neye çarptım ben?
Kanka orası fake.
Aynen.
<laughs> Abi. Fake yer yapmışlar.
Çok çok acemi şu anda. Enes çok acemi. Dur daha öğrenecek.
Arkandan bağırdım ama duymadın.
<laughs>
Yapıyorum.
Ben Akuma almıştım ya.
Bok yaparsın.
Abi ağaca çarptım.
Aa!
Bakalım burayı ben ikinci defa yapabilecek miyim?
<laughs> Abi çok fena yalnız. Maymun style'a.
Rüzgar gülüne çarptım ben.
Hoppa maymun style. Dun, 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 dun.
Ağzına sıçayım. Nasıl bir map'tir bu ya?
Maymun style. Abi.
Şurada bir yere checkpoint koysalar mı?
Enes.
De.
Anan gibi harita ya, bu ne ya?
Abi çok zor harita bu ya.
Kanka var ya bunu benim yanımda
Ağacın oradan nasıl geçiliyor? Ha geçtim.
bir önceki videoda ben yaptım. 350 kere ben yaptığımı söyledim.
Abi ya, abi çok tek seferde hayvan gibi yollar ya.
Ve geri dönüyorsun bir kez daha.
Bunun geri dönüşü var salak.
Harbi.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Beyler 3 saat boyunca bu haritadayız.
Arkadaşlar birinciyim, görmüyor musunuz beni?
Batur'u ilk kez yapıyorum. Batur'u ilk... <gasps> Ne oluyor lan?
Abi çarptım yeri sikeyim. O dünyayı yukarıdan görüyorum.
Görünmez bir şeye çarptım. Görünmez bir şeye çarptım.
Okan bayağı ileride yalnız.
Ben yapamadım hala.
Okan nerede?
Ben iki...
Ben <laughs> Beyler ben de nasıl yapılacağını buldum.
Alayım mı checkpoint'i? Checkpoint alayım mı, bekleyeyim mi?
Okan gibi yapıyorum beyler, çaktırmayın.
Ne yapıyorsun lan?
Okan taktiği söylemeyeceğim.
Dura dura gidiyor amına koyayım.
<laughs> Hayır kanka gel benim gibi yap.
Üstten ya abi, üstten gidiyorlar.
<laughs>
Aha yok artık. Aha yok artık.
Abi efsaneyiz ya.
Abi üstten gidiyorlar.
Ya beyler ben DNF olmayı seviyorum, o yüzden buradaki checkpoint almayacağım.
Abi düştüm ya.
Şşş. Buradaki checkpoint almadan geri döndüm.
Üstten git kanka, üstten git.
Kıymetimi bilin ha.
Üstte manav var lan.
Üstten gidin. Oğlum in bir daha çık.
Kanka in bir daha çık.
Adamlar yaparken bunu düşünmüşler.
Düştüm lan.
Üstte mana var.
Otur ben düştüm.
Gençler ben yan yan duruyorum burada.
Ben düştüm.
Enes gel Enes.
<laughs>
Enes arkadan bir dokun Enes. Dokun kanka ne olur. Aa öldüm.
Dokunamadın mı? Aa ben de öldüm ya.
Öldüm lan.
Seni kurtaracağım diye öldüm ya.
<laughs> Olsun, teşekkür ederim.
Yavaş gidelim.
Oğlum var ya, bilseydim alırdım lan checkpoint'i.
Kanka hızlı gitme, yavaş git.
Yemin ediyorum bu.
Gidiyorum şu an, bayağı iyi gidiyorum hatta. Ölürsem sikerim, oyunu kapatırım.
Ben yine fırladım. Sikerim oyunu kapat.
Öldüm amına koyduğumun oyunu.
<laughs> Kanka şu iki ağacın ortasından ben geçemiyorum.
<laughs> Okan yukarı çıkamıyor ki.
Nasıl geçiyorsun? Atlatıyor beni.
Çöp kutularından geçeceğim şimdi, dur.
Allah kahretsin, pervane çarptı. Bu şey oldu mu daha önce?
Abi çöp kutularına gene düştüm ya. Çöp kutuları ne ya? Çöp kutuları ne ya?
Abi yerde görülmez bir şey var. Ben
Yapıyorum.
Yine geçemedim ağacın içinden ya.
Mervan dur. Mervan amına koyarım.
durdum.
Ha tamam geçtim.
Rica ederim.
Geçtim.
Öldüm.
Kim osuruyor?
Enes senin için öldüm biliyor musun? Enes senin için öldüm biliyor musun?
Sus delireceğim.
Kanka en aşağıdan geç. Enes en aşağıdan.
Abim!
Pervana çarpacağım amına koyayım.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Aaaa! Aaaa! Aaaa!
Enes. Enes bitirmiştim Enes.
Oğuz yapma Oğuz. <laughs> Oğuz. Oğuz yapma, kulağım sikildi.
Enes bitirmiştim. Enes bitirmiştim.
Ya Baturay'ın ölüsüne çarptım amına koyayım.
Tamam bu sefer yapacağım.
Yaptım.
Enes bakalım.
Aaaa!
Geçemedi. <laughs>
Amına koyduğumun ağacından geçeyim.
Okan ne yapıyor?
Ne olur.
Okan ne yapıyorsun?
Bakayım bu sefer.
Yaptım.
Abi çok mutluyum.
Yaptım.
Allah belanı versin.
Abi orada görünmez bir şey beni attı.
Evet Enes orada en aşağıdan geçecektin kanka. En aşağıdan. Oradan 3 kez düştüm ben, 3 kez.
Mervan sen bitirdin mi? İzliyor.
Baturay.
Ya anasını sikeyim.
İzlemenin şanssızlığı bu.
<laughs> Abi ya.
Üf, delireceğim ya, nereden gideceğiz burada?
Kanka beni izlesene, bitireyim mi bekleyeyim mi?
Baturay. Baturay odunları saldı, öldüm amına koyayım ya.
Okan sen yap kanka.
Koyuyorum.
Enes oradan değil. Enes.
Neye koyuyorsun amına?
Enes ben sana...
Oğlum orada şeyler var. Ben gördüm.
Pezevenk sanki rakı eğitiyor ya.
Geriden bakarken gözüküyor orada neler oldu.
Kanka evet gözüküyor da.
Ortası boş, bir de biraz aşağının köşesi boş.
Ben bunu yapmıştım.
Ortada yukarı yukarı. GG.
Yaptım. Aaaa!
Ben bunu yaptım.
Bu kadar ya. Hadi şimdi bir daha yapacaksın.
Okan nerede birader?
Şimdi ortadan geçeceksin kanka, bak ortadan geç. Hah, bak bunlar da aslında onlar.
Oh.
Enes şu ağaç seni bir kere sıçratsın, bir daha yapamayacaksın biliyor musun?
<laughs> Kanka yaptı.
Ah.
<laughs>
Hayır ama o dönüşte sıçratsın onu.
Ha dönüşte hiç sıçratmıyor.
Amına koyayım.
Dönüşte tekte yaparsam ağlarım. Uf.
Ortadan Enes, ortadan Enes, ortadan.
Görmedim ki, simsiyah gözüküyor lan. <laughs>
<laughs>
Aa öldüm.
Allah simsiyah gözüküyor. Okan checkpoint'in altında amına koyayım.
Checkpoint vermiyor.
Dağın altına gelmiş.
<laughs> Vermiyor checkpoint. Bak tam altındayım şu an.
Okan çok zeki lan. Hadi Baturay seni izliyorum.
Bir de bizi kandırıyor yavşak.
Bak şimdi.
Hadi Baturay. Bak yukarıdan hayır. Aa bu da iyiymiş. Baturay seni tebrik ediyorum kardeşim.
Sikerim ya. Anasını sikerim öyle ağacın.
Geçti, ilk kez ağacı geçti.
Amına korum öyle ağacın ya.
Yukarıdan mı gitti?
Baturay ölürsen çok gülerim. Baturay ölürsen çok gülerim kanka.
Bir daha geçeceğim oradan oğlum. Bana ne, ölmeyeceğim. Şu anda ilk defa ağacı geçtim biliyor musun?
Öldü.
Öldüm ama ilk defa ağacı geçtim.
Öldü.
Aynı şeyi de yapacağım şimdi.
Enes yapıyor musun?
Abi bu ne?
Enes keşke sana söyleseydim kanka.
Orada bir şey var görünmez.
Keşke seni izleseydim.
Söylesene.
Kanka seni izlemiyordum ki, dur. Ben Enes'e yardım edeceğim.
Söyle.
Enes'e yardım etme dur.
Sona gelmiştim ya.
Ben yapacağım şimdi.
Kanka. Winter is coming Enes hadi.
Ben Enes'ten önce yapmak istiyorum.
Otobüse ölümüne hızlı gidiyorum. Yarrak.
Tepeden geç.
Ortadan, ortadan. Çok güzel.
Hop hop hop.
Ben şu ağacı geçseydim şimdi zaten yap.
Enes ne yapıyorsun kanka? Sakin ol.
<laughs> Çubuk varmış.
Kanka ne yapıyorsun? Kanka dümdüz gidecektin.
<laughs> Siyah amına koyayım, göremiyorum.
<laughs> Yavaşla. Ortadan geç. Ortadan geç. Ortadan. Çok güzel. Yukarıdan, yukarıdan, yukarıdan.
Enes'e çarpacağım evet.
Yukarıdan Enes.
Hadi. Çarp Enes Enes.
Amına koyarım senin. King Kong!
Enes respawn çek. Respawn çek. Respawn.
Enes bitirme Enes.
<laughs> Siktir git abi. 3-4 yıl bekleriz daha.
<laughs> Batur'u izleyeceğim ben.
Hayır bekle.
İlk haritanın acını alıyorum.
Enes bekle dur. Hayır ben senden önce almıştım lan nasıl?
Ya işte ben de ilk haritanın acını alıyorum.
Ödeşmiştik onunla. Şimdi bir daha savaş
Yukarıdan, yukarıdan.
Ali Bey.
başlatacaksın.
Baturay.
<laughs> Bir daha savaş
Senin
Baturay çok yolsun.
Enes
başlatacaksın yani öyle mi?
birader, senin videonlar.
beklesene. Yanına geliyorum Enes. Enes.
Ne?
Senin videonlar.
Baturay çok yolsun.
Savaş başlatmak istediğine emin misin?
Oğlum bekle lan, bir kere bekle dur.
<laughs>
10 saniye bekle valla.
Okan beni yoldan çıkarmaya çalışıyor.
O, lan 10 saniyede nasıl geri döneceksin? Lan sen daha vagondan geçerken kaza yapıyorsun.
Daha vagondan geçemiyorsun, bana laf yapıyorsun.
Lan yürü git.
Kazandım.
Amına.
<laughs> Hadi geçmiş olsun.
Aa! Arkadaşlar umarım playlist'i beğenmişsinizdir. 16 harita çek, hayır 18 harita çektik toplamda. Sizler için de daha fazla istiyorsanız GTA 5 playlistleri mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Çıkan sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın.
Like atın.
Tam benim buradaki videoma tıklayarak da bir önceki GTA 5 haritaları izleyebilirsiniz. Ve ekranda çıkan isimler videoyu Facebook sayfalarında paylaşan isimler. Siz de burada ekranda isminiz çıkması istiyorsanız videolarımdan herhangi birini Facebook sayfanızda paylaşın.
<laughs> İkisi de DNF.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye Enes.
Evet hemen arkadaşlar, bugün nasıl çok izlenecek video hazırladım onu göstereceğim. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan bunun gibi video beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Ve sağ tıklayıp butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Şimdi
Bu anlatacaklarım hiçbir yerde asla konuşulmamalı.
siz video çekeceksiniz ve ilk gereken size şey nedir? Ekipmanlar.